Kardeş oldu mu? Kucaklaşır batıyla doğu, çocuklar kardeş oldu mu? Ne açlık.
Şimdi İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını okumak üzere Zehra Mutlu'yu sahneye davet ediyorum.
Merhaba, benim adım Zehra. Sebze'den geliyorum. İkinci sınıfa gidiyorum. İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde sönen son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Hakka tapan milletimin istiklal.
Çocuk Bayramı günlerinde her yıl onurla ve coşkuyla taşıyoruz.
Haydi çocuklar, kalk. Kalk.
Bana başlatıyor. Ağacı tuttu. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta.
Right, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope you see my face and that you'll be mine.
'Cause I'm friends with the monster that's inside of my head. Get along with the voices inside of my all around.
If I'm anywhere to be found.
Güzel olur değil mi? Bugün çocukların bayramı çünkü. Bütün çocuklar gelin buraya.
Aşkı hep uslandı, her ikimizin de payı var. Mutluluk boy veriyor. Sen alışkanlık değilsin, aşk odağın evinsin. Mutlu ol, içinde saf güneşimsin. Geçmez sandım, gençlik geçmez sandım. Çok boş.
Biletleri bir kaldırın bakalım. Herkeste bilet yok. Niye herkese bilet satmadınız arkadaşlar? Zorla satın. Herkes şansını denesin.
20.
Kırmızı 20. Var mı? Kırmızı 20.
Yok
İyice bakın, bulacağız. Bir 5 saniye bekleyelim.
Var mı?
5, 4, 3, 2, 1. Kırmızı 20 şansını kaybetti. Yine kırmızı.
Benim uğurlu rakamımdır 21 ama 21 çektim.
Yok canım. 20 idi 21.
Hadi 21.
21. 21.
Doğru mu?
Buraya gelin. Buraya gelin.
Harikayız. Benim uğurlu rakamımdır. Gönderiyoruz teyzeciğim sizi.
Nereye gitmek istiyorsunuz?
Ay, kıyamam.
Neresine? Nereye? Konya mı? Konya.
Konya.
Hem abim Eskişehir'de yatıyor hasta. Çok da Allah'tan. Vallahi Allah'ım size.
Kalbim temizmiş. Umarım 21 çekerim. İlk çektiğim 21 olur ama 20 geldi, sonra 21'i yakaladım teyze. Kıyamam sana. Allah
Evet, bugün de güzel bir şeye vesile olmuş olduk. Bir alkış istiyorum sizlerden lütfen.
teşekkür ederim. Güzel güzel git. Benim için de Mevlana'ya ziyarete git. Dualar et. Çok seviyorum orayı. Allah razı olsun canım teyzem benim.
Evet.
Ah kıyamam, bunu hep saklayacağım. Olur mu? Onu başımın üstüne şurada her zaman.
Güzel bir halı hediyesi. Alaaddin TEBA'dan güzel bir halı hediyesi.
Alaaddin Tema.
Alaaddin.
Halıcı Alaaddin'den.
Hay, Halıcı Alaaddin Bey'den ne güzel.
Türkçesi öyle yani, değil mi?
Bir tane daha mı çekiyorum anne?
Bir tane daha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane de beyaz çekmek istiyorum. Beyaz var mı burada renk olarak? Yok.
Bakmadan çekin, bakmadan. Olmaz, bakmadan.
Numara görmüyorum.
Tamam olsun, sallayın şöyle bakmadan. Yeşil.
15.
Yeşil 15. Yeşil 15 burada mı? Yeşil 15. Yeşil 15. Sayıyorum. 5. Geliyor mu? Geliyor. Tamam. Say.